Türkiye'nin güneydoğusundan alışılagelmiş bir manzara. Bu patikanın diğer tarafındaki dağın ardında Irak bulunuyor. Kaçakçılık işte bu yolda yapılıyor. 90'lı yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri ile Kürt teröristler arasında çatışmalar başladıktan sonra bölgedeki araziler mayınla döşendi. Bölge dağlık olduğu için tarım da yapılamıyor ve şehrin ana geçim kaynağı bu sebeple kaçakçılık. Bu karışık süreçte kaçakçılık yapmak artık çok riskli. Ancak gençler bunu bildiği halde yollarına devam ediyor.
Genelde bu yolu kullanırız Irak'a gitmek için. Yolumuz uzundur. Bazen katırlarımız yamaçlardan, dağlardan aşağı iniyor, düşüyor. Hepsi ölüyor katırlarımız. Bazen de gidip yük alıp geliyoruz. Üstümüzde uçaklar dolaşıyor. Askerler önümüzde bazen gelip gaz bombası atıyor, silah ateş ediyor. Katırlarımızı elimizde öldürüyorlar. Biz de mecburi gidip geliyoruz.
Aslında bölgede kaçakçılık yapıldığı biliniyor. Ancak kaçakçıların kullandığı çoğu yolu PKK terör örgütü de kullandığı için durum içinden çıkılamaz bir hal aldı. 2011 yılında Uludere'deki 34 kaçakçı Türk ordusuna ait uçakların açtığı ateş sonucu yaşamını yitirdi. O günden beri aileler haklı olarak adalet istiyor. Devlet bu olaydan sonra yakınlarını kaybeden ailelere para yardımı teklif etti. Ancak acılı aileler bunu reddediyor.
O kan parası dedikleri para var ya, biz asla onu kabul etmeyeceğiz. Yani biz bu davanın takipçisi olacağız. Bu yüzden devlet de yani Roboski halkı üzerinde bir baskı uyguluyor. Bir tutuklama yapılıyor, gözaltılar yapılıyor. Niçin? Bizi sindirmeye çalışıyorlar.
Köylüler köyün tek geçim kaynağı olan kaçakçılığın da artık yapılamadığını söylüyor.
Gençleri görüyoruz burada boş boş geziyorlar. Yapacak iş yok. Yani ne bir tarla var, ne bir hayvancılık var, ne bir fabrika var, çalışsınlar.
Şu anda Kürtlerin çoğunlukta olduğu Şırnak ilindeyiz. Bu bölgede Türk ordusuyla PKK terör örgütü yıllardır savaşıyor. PKK kurulduğu yıldan bu yana bölgede tam 40 bin masum insanı öldürdü. Şırnak il merkezine gidiyoruz. 2013 yılında barış süreci sekteye uğramıştı. Temmuz ayındaki seçimlerde de tamamen bozuldu. Dağlarda hala PKK terör örgütünün kampları bulunuyor. Şırnak şehri son dönemlerde bazı çatışmalara sahne oldu. Kürtlerin partisi HDP milletvekili Leyla Birlik'le buluşuyoruz. Bu partinin Temmuz ayı seçimlerindeki başarısı AK Parti hükümetinin meclisteki çoğunluğuna son verdi. O günden beri Leyla Birlik Şırnak şehrine ordu tarafından sürekli baskınlar yapıldığını söylüyor.
Ne yazık ki morglar hiç boşalmıyor. Ekim ayında kayınbiraderi Hacı Lokman Birlik, polisle Kürt ayrılıkçı grupların çatışması esnasında vuruldu. Lokman'ın cansız bedeni bir polis arabasının arkasına asılarak Şırnak sokaklarında gezdirildi. Polisler olayın fotoğrafını çekerek sosyal medyada paylaştı. Bunu yapan polis memurları hakkında soruşturma başlatıldı ve görevleri askıya alındı.
AKP açısından zorlayıcı oldu. Yani onları zorlayan bir durum oldu. Bu kazanımı biraz daha bastırmak, biraz daha boğmak üzerine şiddetin dozunu gerçekten yeni 7 Haziran'la beraber inanılmaz arttırdı. Yani her alanda, yani tutuklama, gözaltı, Kürdistan'daki bütün dağların bombalanması eş zamanlı, yine mahallelerdeki HDP çalışanları, DDP, yani bütün siyasal hareketli Kürt Özgürlük Hareketi'nin bütün siyasal alanlarına bir saldırı gerçekleşti. Hacı'ya yapılanlar ilk kez yapılmadı. Evet, Kürt halkının çocukları sürüklendi, kafaları kesildi. Ya bunlar bizim daha önce bildiğimiz, gördüğümüz, anlattığımız ama bugün artık açığa çıkmıştır. Yani görüntülerle hem de devletin kendi özel kolluk kuvvetleriyle kendilerinin yaptığı çekimlerle, kendilerinin yayınladığı şekilde açığa çıktı.
Şırnak ilinde artık tedirginlik hakim. Bir devlet memuruyla görüşüyoruz. Bir ticaret odasında görev yapıyor. Kendisi Kürt asıllı değil. Tıpkı ildeki diğer birçok memur gibi. Kendisi kimliğini açıklamak istemiyor. Çünkü kanunlara göre memurların izinsiz röportaj vermesi yasak. Kendisi Kürtlere yapılan ayrımcılığın bitmediğini söylüyor. Bu sebeple şehre korku havası hakim.
Burada akşam 5 olduğu zaman kesinlikle sokağa çıkamıyoruz. Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü niye? Yanınızdan akrep tipi yanınızdan geçiyor ve üstünde bir polis, eli namluda, silahta. Hani eskaza bile sizi vurabilir. Öyle bir şey yaratıyorlar mesela insanın üzerinde. Sanki her şeyi yapabilirim ve siz yani hiçbir şey de yapamazsınız. Böyle bir izlenim yaratıyorlar sürekli.
15 kilometre uzaklıktaki Cizre ilçesine gidiyoruz. PKK terörizmine destek veren Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi üyelerine konuk olacağız. PKK sempatizanı bu asi gençler yakın bir zamanda şehrin belirli bölgelerinde yolları kapatıp barikatlar kurdu ve hendek kazdı. Tıpkı savaşa hazırlanır gibi. Türk ordusunun bölgeye girmesi engellenmek istendi. 9 gün boyunca çıkan çatışmalarda şehir savaş alanına döndü ve sonunda 21 sivil hayatını kaybetti. Ancak Şırnak İnsan Hakları Derneği Başkanı hala bu durumdan güvenlik güçlerini sorumlu tutuyor. Türkiye sınırlarındaki bu şehrin sokaklarında bir Türk bayrağına bile rastlayamıyorsunuz.
Yüksek yerlere keskin nişancılar koymak suretiyle insanlar evlerindeyken bile, kapıların önündeyken bile katledilebilmişti.
Bazı çevre sakinleri bizimle konuşmak istiyor. Arslan Hanım bize tahrip edilen mütevazı atölyesini gösteriyor.
Zaten burada yazıyor Türk malı olduğuna dair. Hani burada hiçbir yerde sivillere kullanılmıyormuş, yasakmış. Bir şeyler yapmak istedim, atölyemi açtım. Benim hayallerim vardı, hayallerimi daha büyütmek istiyordum. Erdoğan hayallerimi tarumar etti.
Şehrin diğer tarafında genç militanlarla karşılaşıyoruz. Şehir gerilla eğitimi alan bu teröristler sözde gece gündüz nöbet tutarak Türk güvenlik güçlerinin bölgeye girmesini engellemek istiyor. Bölgede bağımsızlıklarını ilan etmişler. Özgürlükleri geri verilmediği sürece Türk ordusuyla savaşmaya devam edeceklerini söylüyorlar. Ellerinde Kalaşnikov tüfekle yol kesip sürücülere kimlik soran bu militanlar barış istediklerini söylüyor.
Bize tankla, topla saldırıyorlar. Biz kendimizi korumak, biz milletimizi korumak zorundayız. Biz barış istiyoruz. Biz savaş istemiyoruz. Biz gençler olarak biz iyi bir gelecek istiyoruz. Biz iş istiyoruz, güç istiyoruz. Devletin artık bizim üzerimizdeki baskıların kaldırmasını istiyoruz.
Ancak barış süreci Şanlıurfa Ceylanpınar'da iki Türk polisinin uykularında şehit edilmesiyle sona ermiş ve akabinde olayı PKK terör örgütü üstlenmişti. O günden bu yana 150 Türk güvenlik görevlisi PKK tarafından şehit edildi.
Delik açılmıştı zaten sabahtan. İçeri geçelim size göstereyim.
Bahram 10 yaşındaki küçük kız kardeşi için iyi bir gelecek hayal ediyordu. Ancak küçük kız 9 günlük sokağa çıkma yasağı sürecinde talihsiz bir kurşunla vuruldu. Şehir yolları isyancılar tarafından barikatlarla kapatıldığı için bölgeye ambulans gelemedi. Aile bu küçük çocuğun cansız bedenini buzdolabına koymak zorunda kaldı.
Hastaneye kaldıramadık. Defnedemiyorduk da zaten dışarı çıkan insanı vuruyorlardı. Derin dondurucuya koyduk. 2 gün öyle derin dondurucuda kaldı.
Bu ailenin evine 1992 yılında da bomba isabet etmiş. 7 aile ferdi hayatını kaybetmiş.
Yani hangi tarafta ölüm olursa olsun gene bizi üzüyor. Ölümler artık olmasın, kanlar dökülmesin. Anneler çocukları için ağlamasın. Ailemden bu 8. kişiydi öldürülen ve o kadar sakat kaldı. Biz gene diyoruz silahlı çatışma çözüm değil. Barış gelmesi lazım.